Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher oynayacağız. En sonki bölümümüzde elbisesini kesmiştik. Bugün de şöyle pil. Yani şu zile basılıyor mu? Ding dong. Ding dong. Ding dong.
There goes that stupid bell again.
Yakalayacak zannettim biraz. Bir kapıyı açalım bakalım. Oo, bir ayı kapanı. Bak ya, biz ayı mıyız, bize kapan koyuyorsun he? He? Ana burada zaten o iğne top iğneden varmış. Ben niye gittim? Boş yere para harcadık işte. Şunu alacağız. Onun bardağı şu sol tarafta olduğu için tabii size sağ gibi gelebilir bazılarını. Şimdi böyle onu alıp üstüne koyduk. Şimdi şey yapacağız. Hücumlayacağız. Hücum! Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mısız diye gele gele bir saat oldu ya. Evet, devam edelim bari. Ne varmış? Şey hiç. Yani biz ne yapacağız ya, onunla bahçe mi biçeceğiz? Ne yapacağız? Oldu olacak, bunu da eleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Aa, enerji içeceği de değil mi? Şimdi bu kadar enerjiniz olduğu zaman da şu yan taraftaki yıldızın ki enerji oluyor. Eğer o kadarsa enerjinizi doldurmuyor.
Is there a secret witch inside?
Önüne baksana diyor. Senden de istediğimi yaparım diyor.
Ama geldi.
Abi de mısız değil.
Anne, ben bu sesi gösterebilir miyim?
Bu kedili bölüm arkadaşlar. Şimdi kedisi varmış Mısız değil.
Hadi gel.
Kedisini bulacağız.
Shut up, silly cat.
Ya ben de
I'll keep you locked in here forever.
Ya ben bu sesi göstermiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ondan sonra şimdi burada gidip kilerde bir şey var mıymış bakalım. Evet arkadaşlar, böyle şimdi devam ediyoruz. Kilerde hiçbir şey yok. O neymiş? Çekiç. Her yere ayı kapanı koyuyor. Allah aşkına biz ayı mıyız ya? Ayı mıyız? Hadi ayı olsak neyse. Evet arkadaşlar. Yani mısız aşağı iner inşallah. Bak iniyor, çok güzel. Şimdi böyle gideceğiz. Bir de böyle gideceğiz. Aa da burada. Şimdi şu dolabı. Acaba bu dolapta mıdır ki? İyi bak, geliyor, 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 geliyor. Pencereyi açar mısın?
Naughty cat again.
Allah.
How come that naughty cat just vanished?
Ne cüretle benim kedimi kaçırırsın diyor.
I will find out.
Sen kedine çok kötü davranış yapıyormuşsun ama. Neyse biz devam edeceğiz, okumayacağım. Ben İngilizce bilmiyorum arkadaş. Ne diyor bu? Şimdi bu bölümünde de pastası var. Mrs. D'nin doğum günü kendine doğum günü kutlayacakmış. Aa, havai fişek ne işe yarıyorsa. Oraya her yere havai fişek koymuşlar.
Yummy, yummy, yummy.
Niye bilmediğimiz bir bölümde arkadaşlar kiler. Ha, şimdi o kilere. Bence kilerde bir şey vardır kesin. Acaba nerede vardır havai fişek? Aa, burada. Bu da aynı mum gibi, neresi havai fişek saat. Şimdi arkadaşlar. Mrs. D koydu pastasını oraya. Biz de yumruğunu yapacağız şimdi. Gitsene, bir saatte gidemiyorum Mrs. D. Ya, ne kadar ağır yürüyorsun. Allah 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 Allah. Yardırı. Hücum. Hangisini yapacağız acaba? Hı? Allah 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 Allah, yanacak yanacak. Bence bu mavi banttı. Mavi de orada mavi bant koyalım.
Time to party.
Kaç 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 kaç. Benim pastam nerede deme. Ben senin pastanı bozdum. Havai fişek yaptım senin pastanı.
Time to party.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir bölüm daha alacak bundan sonra.
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Gelin pastam benim diyor. Happy birthday diyor. Kendisine diyor ya. Prensesi falan çağırsaydın ya Elena Ebru abini falan. Eyvah, <laughs> pasta. Pasta nerede? Pasta düştü kapat. Du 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 du. Evet arkadaşlar, bu bölümde ise şey yapacağız.
This will always be my favorite show.
Örümcekli mörümcekli bir şeyler. Tahmin edersiniz tabi. İzleyenler varsa ya başka bu çeken oyunların tarzını. Şimdi devam ediyoruz. Hiç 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 hiç. Eldiven alayım çünkü ben boş yere gidip eldiven almak istemiyorum abi. Bu ne biçim iştir ya. Çıkma yukarı, çıkma yukarı. İşim var benim, işim var, işim var. Çık. Ay burada. Hayır, yukarı çıkma, çıkma. Açar mısın kapıyı lütfen ya? İşte örümceğimiz. Buradan başlıyor. Gel bakayım. Eldiveni taktık şu anda, elimizde bir şey olmadığı için. Anlaşıyorum. Eğer eldivensiz taksaydık bizi ısırırdı. Yürü. Hani aşağıda. Lan yukarı çıkıyordu az önce. Hızlıca aşağı ineyim ben de. Nereye gideceğim ki? Onu uyuma odasına. Bence ben dışarı kaçayım. Çıkmadan önce. Gidip bakayım neler var.
Nereye gidiyor Mısısti? Mısısti abla. Mısısti abla. Beni ders öğret. Ben dayaktan anlarım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Örümcek. Vallahi de buraya geliyor. Billahi de buraya geliyor. Vallahi de buraya geliyor. Billahi de buraya geliyor. Çıkı çıkı. Ne geliyor hala bak. Tamam. Yıldız mı vardı orada? Bunun için mi ben boş yere telaş yaptım ya? Ne yapayım şimdi ben seni? İlerideki bölümlerde bu merdivenden lazım olacak. Lazım olacak. Evet arkadaşlar, yukarı çıkarken hızlıca onun odası vardı, ismini unuttum. Şurada mıydı acaba? Yok. Aa, piyano. Neyse, boş yere basılmaz. Şimdi arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ondan sonra hızlıca görmez değil mi beni? Görmez beni. Görme beni. Mısır görme. Görme yavrum.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Şuraya kaç. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Mısır için. Mısır inmesi bir saat, bizim gitmemiz 5 dakika. Ne biçim iş ya? Böyle oyun mu olur arkadaş? Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Burası hadi aşağı git be. Burada çok sıkıldım. Mısır diyor ben dayaktan anlarım. Bana hadi bir şey öğret, bir şey öğret bana. Niye öğretmiyorsun? Hadi öğretsene. Hadi, hadi öğret. Hadi, hadi. Neredesin Mısır? Mısır. Gir bakayım odaya. Evet, şimdi oturacak ve yüzüne örümcek saldıracak.
What on earth is that on my face?
Bakalım.
Oh, get it off me!
Ay.
Get it off now!
Gireceğim oldu.
Evet.